Efendim şimdi devam edeceğiz gündemi konuşmaya. Kamu çalışanlarının toplu sözleşme görüşmelerinde son söz Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nda. Bugün dördüncü kez toplanacak olan kurulun kararını en geç Perşembe günü açıklaması bekleniyor. Son durum için kameralarımızı muhabir arkadaşımız Oğuzhan Uyguntürk'e çevirelim. Önemli bir toplantı var elbette. Oğuzhan Uyguntürk, hemen detaylar için sözü sana bırakayım.
Arzu, evet, saat 14 itibariyle de toplantı başlamış oldu. Dün bir toplantı yapılmıştı fakat henüz biz uzlaşı sağlanamamıştı. Bugün de dördüncü toplantı gerçekleşmiş olacak ve nihai kararın bugün netleşip Perşembe günü yani 31 Ağustos'ta da söylenmesi, verilmesi bekleniyor. Tabii bu toplantı oldukça önemli. Memur emekli zammında son viraj oldu artık. Bugün dördüncü toplantı yapılmış olacak. Tabii pazar günü de bir toplantı gerçekleşmişti ve ikinci toplantıda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Memur Sendikaları Konfederasyonu temsilcileri dinlenmişti. Üçüncü toplantısını yapmıştı dün itibariyle de. Dünkü toplantıda ise 11 kişiden oluşan heyetle beraber hakem heyetin gündeminde zam oranındaki artış başta olmak üzere birçok maddede vardı aslında. 7 saat sürmüştü bu toplantı. Tabii bu toplantıyla beraber müzakere de edildi. Bazı maddeler müzakere edilmiş oldu. Kamu görevlilerinin hakem heyeti bugün saat 14 itibariyle de bir toplantıya başladı ve bugün itibariyle de bu toplantının nihai kararının alınması, çıkması bekleniyor. Tabii biz de bir tablo hazırladık. Bu 4 tablo, 4 tanedeki maddeye göre, yani 4 teklife göre bir tablo aslında. 14 Ağustos'taki tabloda, yani 14 Ağustos'taki ilk teklifte, ilk toplantıda 2024'ün ilk 6 ayında %14'lük bir zam teklif edilmiş oldu. 2024'ün ikinci ayında ise bu rakam %9 olarak kaydedildi. 2025 yılına baktığımız zamansa, yani zam teklifinde %6'lık bir rakam ilk 6 ay için, ikinci 6 ay için ise %5'lik bir zam teklif edilmiş oldu. Tabi 14 Ağustos'taki bu toplantıda Arzu nihai karar çıkmadı, uzlaşı sağlanmadı. 17 Ağustos'ta bir toplantı daha gerçekleşti. Yani ikinci toplantı, kameraman arkadaşım Kerem Danış ekranları şu an itibariyle taşıyor. 2024'ün ilk 6 ayında ise bu rakam %15 olarak teklif edilmişti. Yani bir önceki 14 Ağustos'taki toplantıya göre %1'lik bir artış olmuştu. Bu %1'lik bir artışla beraber %15 oldu. İkinci 6 ay içinse bu rakam %10 olarak teklif edildi. Yani yine bir önceki toplantıda 14 Ağustos'taki toplantıda bu rakam %9'du 2024'ün ikinci 6 ayı için.
17 Ağustos'taki bu toplantıda ise ikinci 6 ayda %10'luk bir zam teklif edilmiş oldu. 2025'in ilk 6 ayında ise bu rakam 14 Ağustos'taki toplantıyla beraber değişmedi. 17 Ağustos'taki toplantıda da aynı oldu. Yani %6 olarak kaldı. İkinci 6 ayında ise %5 olarak yine kalmış oldu. Bir önceki tablomuzda da %5'ti. Yani 14 Ağustos'taki bu toplantıda. Rakamlar bu şekilde revize edildi. Memur Sen'e geldiğimiz zaman ise 2024'ün üçer aylık periyotlara ayırmış oldu. Yani bir yıl 4'e bölünmüş oldu ve üçer aylık periyotlara bakıldığımız zamansa refah payı dahil birinci 3 ayda %35'lik, ikinci 3 ayda %10, üçüncü 3 ayda ise %15'lik bir zam teklif edilmiş oldu. Dördüncü aya baktığımız zamansa 3 aylık kısımda %10 olarak bir artış istenmişti. Tabii konfederasyon 2025 yılı için ise yine bir zam teklifinde bulundu ve bunda da bir yıl ikiye bölünmüş oldu. Yani 6'şarlık aylık dönemler itibariyle refah payı dahil edilerek birinci 6 ayda %25'lik bir zam teklif edildi. İkinci ayda ise %15'lik bir zam teklif edilmiş oldu. Yani 2025'e baktığımız zaman iki periyoda ayrıldı ve bu iki periyoda da yine iki bölümde 6 aylık rakamlar belirlenmiş oldu. Tablo bu şekilde ekranlarımıza taşıdık. Tabii tabloda önemli çıkan, öne çıkan birçok aslında yerde var. Onlardan birisi 14 Ağustos ve 17 Ağustos'taki toplantılardı. Tabii bir toplantıda dün gerçekleşmişti. Bu toplantıda ise henüz nihai bir karar çıkmamıştı. 11 kişiden oluşan heyetle beraber gündeminde zam oranı vardı bu tabloyla beraber. Tabii ki tablonun öne çıkan diğer başlığı ise bugün aslında. Bugün saat 14 itibariyle tabloda yine bir şekillenme olması bekleniyor. 14 itibariyle toplantı başladı. Nihai kararın bugün çıkıp 31 Ağustos Perşembe günü ise duyurulması bekleniyor diyelim ve sözü tekrardan sana bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.